Ama gerçekten bir Mehdi zuhur edecek. Ama biz Mehdi demeyeceğiz. Yani adabı edebe aykırıdır. Ama sanki Mehdi gibi diyeceğiz. Sanki İsa Mesih gibi. Öyle denebilir. Çünkü o korkacak o. Allah'tan gene korkmaya devam edecek. Mesela halife olacak ama Allah'tan tir tir titreyecek, korkacak yani. Aklını ihtiyarını kaldırmaz. Yani insan da mesela çünkü her an ölebilir. Her an şey yapabilir. Yani hadise uymaz falan vesvese de edebilir insanlar. Onun için yani böyle kesin değil de Allahu alem diyeceğiz. İnşallah. Çünkü aklın ihtiyarını kaldıracak hiçbir şey olmaz. Peygamberimiz de diyor sallallahu aleyhi ve sellem şeytan Allah'sının. Allah ayette o diyor ölür veya öldürülürse siz tabanınız üstüne geri mi döneceksiniz diyor. O zaman öyle bir korku da sarabilir yani. Yani şimdi iktidara gelir, halife olur. Acaba Mehdi mi, değil mi? Ya sen Allahu alem de sen Müslümanın bir lideri olarak gör. O zaman kalbin rahat eder yani. Öbür türlü Mehdi olarak emin olup iddia edersen olmaz. O zaman hop olur hop kalkarsın. Ama olaylar tabii ki yine aynı şekilde olur yani. Allah'ın izniyle. Ama o zaman korku yaşanmaz. Öbür türlü çok vesvese ederler. Çünkü ani büyük olaylar falan olacak. Başka şeyler olacak falan adam. Mesela Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem çok korktu sahabeler. Hani dört taraftan sarılmıştı ya. Evet. Acaba öldü, şehit mi oldu diye. Oldu mu diye öldü, şehit oldu dediler yani. Haber yayıldı. Şehit oldu dediler yani. Allah rahmet etsin gibi. Yani bayağı ama çok büyük imtihan ya. Ya sahabeler ne mübarek insanlarmış kardeşim ya. Ne imtihan ya. Mesela o Zekeriya Aleyhisselam, mesela Yahya ve Zekeriya her ikisi de şehit oluyor. Hazreti İsa'nın imtihanına bak. En yakın arkadaşlar peygamber. Ya peygamber. Peygamberler insanlar çok rahat şehit ediyor. Yahya'nın kafasını kestiler. Şehit ettiler. Aldılar tepsiden getirdiler. Hazreti İsa'ya haberi geldi ya. Bak imtihanın şiddetine bak yani. Mesela Zekeriya Aleyhisselam boş kütüğün içine girdi. Anladılar içinde olduğunu. Psikopat adamlar hızarla kütüğü ortadan kestiler. Şehit etmek için. O da tabii çıkmadı, çıkamadı. Çıksa da zaten şehit eder. Zaten şehit etmek için gelmişler. Baki olan Allah'tır, baki olan Allah'tır dedi, dedi, dedi. O şekilde şehit oldu yani. Maşallah. Bak iki yardımcısı olan peygamber şehit oldu. İnsanın imtihanına bak. Acayip korkunç. Roma dönemi. Acayip azgın bir sistem var. Derin devlet azgınlığı var. Devlet zaten azgın, putperest devlet. Kanun nizam tanımıyor. Bağnaz Museviler manyak gibi hareketler yapıyorlar.
Bayağı korkunç bir ortam. 12 tane talebesi var. Onlara da işte güveniyor, bir kısmına güveniyor, bir kısmına güvenmiyor. Bayağı zordu. Ama şimdi geldiğinde çok rahat. Bütün dünya ona iman edecek peygamberlerine. Yani İsa'ya diye niyet edecekler ama yani Allahu alem diyerek. Tabi Allah'a iman edecekler, Kur'an'a iman edecekler ama onda İsa olduğuna ihtimal verecekler. Yani ciddi şekilde ihtimal verecekler.